Ne oluyor acaba? Şeker kızım ne oluyor? Sarı oğlan ne oluyor? Ne oluyor anneciğim? Benim kızımı oturtur musun lütfen? Şeker oturabilirsin. Oturabilirsin Şeker. Korkma anneciğim. Hadi otur, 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 otur. Evet, aferin. Sarı oğlan sana ne oluyor acaba? Kıyımel. O benim akıllı kızım da gidip şekeri seviyormuş. Kulaklarını yayıyormuş. Hadi sen de yat şek- Karamel. Sen de yat anneciğim. Aferin size. Hadi bakın bakalım bana bir. Şeker. Şeker kızım.